Melih Gökçek bana verdiği sözü tutmadı, bomba ifşa. Seçim takviminin kırmızı alarm verdiği, siyasi partilerin propaganda yarışında kıran kırana mücadele ettiği ortamda, Melih Gökçek'in, travesti Okşan Öztok'la ilişkilendirilen olay sosyal medyada gündem oldu. Siyasi gündemin seyrini değiştiren skandala dönüşen görüntülerin dolaştığı ortamda travesti Okşan Öztok ilk kez Seyhan Soylu'ya konuştu. Melih Gökçek'i zor duruma sokabilecek itiraflar zinciri ardı ardına geldi. Türkiye siyasetinde kırmızı noktalı satılan bu olayı canlı yayında seyircisine yansıttı. Aktivist gazeteci Seyhan Soylu, travesti Okşan Öztok'u sorularıyla konuşturdu. İşte o söyleşinin dökümü. Seyhan Soylu, Melih Gökçek'le görüşüp, her zaman L G B T Derneği'nin başkanı olduğu dönemde fakir fukaraya yardım etmek, İftar yemekleri ile vereceğin zaman başkandan destek almak. Hem erzak desteği sokaktaki, çevrendeki insanlara destek almış olduğun bir dostane ilişkin vardı. Şimdi bir anda sanki sevgiliymişsin gibi presente edilmiş. Bunlardan rahatsız oluyor musun? Mutlaka tabii, çok çirkin bir şey, anladın mı? Herkese cevap vermek zorunda. İnsanlar soruyor. Çok çirkin şeylere muhatap oldum. Seyhan Soylu, tamamen algı operasyonu yapılıyor ve burada da kurban seni seçmişler. Okşan Öztok, evet tabii, bir de başına travesti kelimesini koyunca halkın dikkatini çekti. Şaka değil, binlerce insan beni aradı bu ne diye. Seyhan Soylu, ama yıllar önce senin bir tweetin vardı, Refah Partisi ile ilgili o tweet senin ama. Okşan Öztok, doksan dört yılında Refah Partili bir milletvekiliyle beraberliğimiz olmuştu. Bundan otuz sene önce oldu. Anlatabiliyor muyum? Seyhan Soylu, Refah Partisi milletvekili ile yaşamış olduğun aşktan bahsediyoruz değil mi? Yaşanabilir. İnsanları tercihleri bu Refah Partili de olabilir, ne bileyim Emek Partisi'nden de olabilir, aşkın şekli olmaz ki o açıdan refahında olması daha iyi, hiç olmazsa imanlı bir aşk yaşamazsınız. Okşancığım affedersin, sana bir şey soracağım, Osman babana selamımı söyle, beni engellemiş bana borcu var ödesin, helalleşelim. Bu tweetlerini ben de görmüştüm ama senin. Osman babam bana tarihi bir söz verdi, beni engellemiş, bir zahmet hatırlat babana, sana anlatır veya biliyorsundur da bir görüşelim. Osman Gökçek İskender Çolaklı seçimde seni Çankaya'ya aday gösterecek mi, babana söyle, beni tanır, benden sana bin beş yüz oy.
Seyhan Soylu, bunların normalde Cumhurbaşkanı için tweet atıyorum, ben de bir sürü bakanla ilgili atıyorum, ben de Süleyman Soylu'yu seviyorum, onunla ilgili de atarım. Ben Fatma Şahin'i seviyorsam öbürü başka bir bakanı seviyorsa muhalif bile olsa düşünceler insanlar birbirlerine sahip çıkmıştır. Peki, iki bin yirmi iki yılında Mayıs ayında şöyle bir tweet var. Fatih Erbakan şu an kendi partisinin Yüksek İstişare Kurulu üyesi eski Ankara Milletvekili Ömer Faruk Ekinci'nin bin dokuz yüz doksan dört yılındaki yazılı ve görsel haberlerine baksın, eski eşinizden mi bahsediyorsunuz? Okşan Öztok, evet beraber olduğumuz için. Fatih Erbakan L G B T videoları ile ilgili çok ağır aşağılayıcı bir konuşma yapmıştı. Kendi partisinin Yüksek İstişare Kurulu üyesi Ömer Faruk Ekinci, ben de onu aradım. Seyhan Soylu, Fatih Erbakan şu an kendi partisinin Yüksek İstişare Kurulu üyesi eski Ankara Milletvekili Ömer Faruk Ekinci, Ömer Faruk Ekinci ile yaşamış olduğunuz aşktan sonra görüştünüz mü? Okşan Öztok, hayır hiç görüşmedik. Onlar direkt mahkemeye verdiler, anlatabiliyor muyum? Medya kuruluşunu. Yani Aktüel dergisinin doksan dokuz yüz yüz birinci sayılarını. Ali Öztürk de şahit. S S, mesela Melih Bey, Keçiören Belediye Başkanı'na yapmış olduğu operasyonu da biliyorum. Okşan Öztok, o kadar kırlı bir girdap ki bir şey konuşamıyorum. Korkuyor musunuz yani Anadolu Ajansı yarın öbür gün bunun hesabını veremem diye mi korkuyorsun? Okşan Öztok, hayır hayır doğruluktan ben korkmuyorum. Ama iklim müsait değil. Seyhan Soylu, şimdi mesela L G B T ile ilgili söylemiş, hatta ben senin Melih Bey ile konuşmana şahidim. Sen bize emanetsin ve sen bizim için değerlisin, yaptıklarını unutmam dediğini ben benim yanımda konuşurken ben şahit oldum buna. Yani aslında sana teşekkür ediyor, bu olayı sana patlattıran da oydu, beni Gürcan daha da çok kullandı zannediyorum o tarihte de seni Sayın Yazıcı'nın Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmaması için seni de bunda kullandı, doğru mu? Okşan Öztok, yani bir durumla ilgili yardımcı oldum. Anlatabiliyor muyum? Bütün şeyleri o söyledi, İlknur Gürpınar. Seyhan Soylu, acaba diyorum ki sen bunu o tarihte söylemeseydin de enişte Bey Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olsaydı o zaman Melih Bey olamayacaktı, milletvekili olarak kalacaktı, doğru mu? Okşan Öztok, olabilir doğru ama bana da Altın Park'ta büyük bir dükkan verecekti. Seyhan Soylu, yani Melih Gökçek size Altın Park'ta dükkan mı verecekti? Okşan Öztok, tabi tabi. Seyhan Soylu, Melih Gökçek o tarihte Altın Park'taki dükkanı belediye başkanı olduktan sonra verdi mi? Okşan Öztok, hayır, başkan olduktan sonra sana dükkan vereceğim dedi.
Seyhan Soylu, Melih Gökçek'in bu tarz geçmiş işbirliklerini, tekliflerinde unutuyor, daha sonra da böyle çok uç noktalar söylüyor. Artık kendisi bir siyasetçiliği bir kenara çekilmeli. Oğlu Osman Gökçek bana göre çok başarılı olacak, çok zeki bir adam ve Osman Gökçek'e bıraksın. Osman Gökçek ile ilgili bin beş yüz oyu toplayacak mı sence AK Partili olarak? Okşan Öztok, benim oradaki arkadaşlarımın konuyla ilgisi yok. Seyhan Soylu, şu an verdirmez misin? Okşan Öztok, şu anda ben Çankaya'da değilim, o Çankaya'da. Seyhan Soylu, Çankaya milletvekili olmak da çok havalı. Ne bileyim yani, acaba diyorum ki oğlunuzun erkek arkadaşı gelininiz olsun istemiyorsanız falan diye hani diyor yani bir kasetleri falan çıkarsa Melih Bey'in çok tehlikeli. İşte böyle büyük konuşanlar sonra kasetleri çıkıyor biliyor musunuz? Okşan Öztok, adam diyor ki Diyarbakır'dan mı bir yerde diyor altı milyar dolarlık bir jelibon bulun. Millette dalga geçiyor. Öyle paylaşımlar yapıyor ki akla hayale gelmez böyle şeyler. Seyhan Soylu, örneğin öyle paylaşımlar yapıyor ki bir anda hayale gelmez bu tür paylaşımlar aslında Sayın Cumhurbaşkanımızın Tayyip Bey'in aleyhine olacak sözler, bunlar tehlike arz eden sözler. Geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu, oğlun erkek arkadaşı ile evlensin istiyorsan oylar Kılıçdaroğlu'na ifadeleriyle hedef alan Melih Gökçek ile ilgili ortaya atılan iddia gündem oldu. YouTube'a yüklenen videoda Osman Gökçek'e seslenen Muhammed Yakut, "Senin o babanın, Melih Gökçek, Ankaralı travesti Okşan ile olan ilişkilerini açıklarsam ne baban ne anan sokağa çıkamaz. Ankaralı Okşan'ı babana sor, baban çok iyi tanır," ifadelerini kullandı.